Bu video Afrika bal arıları tarafından saldırıya uğrayan Larry Goodwin'in hikayesidir. Ama videoya başlamadan önce yeni Black Day kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftada ekstra üç video ile yeni kanalımızda sizlerle olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Arılar çalışkanlıkları, sevimli vızıltıları ve alerjik reaksiyon gösterenler için ölümcül olabilen sokmalarıyla ünlüdür. Bu küçük yaratıklar kovan mantığı kavramını insanlığa hediye etmişlerdir. Tehlike hissettiklerinde kendi topluluklarını koruma içgüdüsüyle hareket ederler. Bu davranışları arıların kolektif güçlerini ve birlikteliklerini vurgular. Larry Goodwin altmış iki yaşındaydı. bir Haziran iki bin on üç Cumartesi günü güzel ve güneşli bir havada devasa bir arı sürüsü tarafından saldırıya uğradı. Birkaç gündür çayırını biçmek için traktörüyle çalışıyordu. Komşularından biri olan John Puckett onun yanına gelmişti. John mülkiyetini temizlemek istiyordu ama yardıma da ihtiyacı vardı. Larry'den yardım istedi. Larry sadece bir traktöre sahip değildi. Aynı zamanda yardımsever de bir insandı. John'un isteğini kırmadı ve ona yardım etmesi konusunda anlaştılar. altmış iki yaşındaki Larry Goodwin'in mutlu olmak için birçok sebebi vardı. Geçen cuma günü doğum gününü sevgi dolu geniş ailesiyle birlikte kutlamıştı. Goodwin'in üçüzler de dahil olmak üzere toplamda dokuz torunu vardı. Onun hakkında kötü bir şey söyleyecek kimse yoktu. Goodwin için torunları sabah uyanma sebebiydi. Herkes onu seviyordu. Sadece ailesi değil, aynı zamanda halk tarafından da sevilen bir isimdi. O gün traktörüne bindi ve işe koyuldu. İşe başlamadan önce Goodwin'e yolun açık olduğu ve potansiyel olarak zarar verebilecek tehlikeli hayvanların olmadığı konusunda güvence verilmişti. Teksas'ın sıcak güneşi altında işine başlamıştı. İşleri sakin ve güzel ilerlerken altmış iki yaşındaki Goodwin eski bir tavuk kümesinin olduğu odun yığınıyla karşılaştı. Komşusu John bu eski tavuk kümesinden bahsetmişti ve mülkten temizlenmesi gerekiyordu. Goodwin de kümesi oradan kaldırmak için traktörünü ona doğru yaklaştırdı ve ardından tüm tavuk kümesini kaldırdı. Ancak bu esnada hiç beklemediği bir olayla karşılaştı. Kümeste yaşayan dev bir arı kolonisi vardı. Kümesi kaldırmak içindeki onlarca larva, yumurta ve peteklerde bulunan arıları rahatsız etmişti. Arılar hemen harekete geçti. Larry Goodwin'in etrafını saniyeler içinde sarmaya başladılar. Başından ayağına kadar arılarla kaplanmıştı ve kaçacak, saklanacak hiçbir yeri yoktu. Arılar her yerdeydi ve onu tamamen sarıp sarmalamışlardı.
Bu korkunç bir manzaraydı. Goodwin karşısındaki bu acımasız hayvanlara karşı çaresizdi. Durumu çok kötüydü. Bunlar normal arılar değildi. Afrika bal arıları tarafından saldırıya uğramıştı. Diğer adıyla katil arılar olarak da biliniyorlardı. Afrika bal arıları daha uysal Avrupa türleriyle aynı görünebilirler ve ayırt edebilmek için D N A testine ihtiyaç duyabilirsiniz. Ancak uzmanlara göre davranışları açısından iki tür birbirinden çok farklıdır. Tipik Avrupa bal arısı kovanı tehdit altında olduğunu hissettiğinde normalde sadece küçük bir kısmı, yaklaşık yüzde onluk bir kısmı saldırıya geçer. Avrupa bal arılarının aksine Afrika bal arıları tamamıyla saldırıya geçip tehdit ortadan kalkana kadar durmazlar. Onlar acımasız ve tehlikelidirler. Goodwin bu saldırı altında bir çıkış yolu bulamıyordu. Aniden binlerce öfkeli yaratık üzerine saldırmıştı. Vücudunun her yerinde dehşet acıyı hissedebiliyordu. Sürekli onu sokuyorlardı. Acı tahammül edilemezdi. altmış iki yaşındaki adam bir şekilde traktöründen çıkmayı başardı. Vücudundaki arıları atmaya çalışıyordu. Komşusunun evine doğru koşmaya başladı. Vücuduna vurarak ve kaçarak arılardan kurtulmaya çalışıyordu. Orada bulunan bahçe hortumunu gördü ve ona doğru koşmaya devam etti. Yerden hortumu kapan Goodwin musluğa doğru koşmaya başladı. Muhtemelen arıları vücudundan temizlemek için hortumla kendisine su tutacaktı. Ama bunu başaramadı. Su musluğunu açmaya kalmadan yere düştü. Vücudu binlerce arının sokmasıyla kaplanmıştı ve vücudunun reaksiyon göstermesi nedeniyle vücudu şekil değiştirmeye başlamıştı. Goodwin arılar için artık bir tehdit olmasa da onu terk etmiyorlardı. Goodwin eve çok yakın olduğu için çığlıkları artık evden duyulabiliyordu. John Bucket'ın eşi ve kızı çığlıklara uyandılar. İki kadın hemen dışarıya çıktı ve adama yardım etmeye çalıştılar. John'ın eşi arılara karşı alerjisi vardı. Yine de o ve kızı adamı yardımsız bırakmadılar. Ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Larry Goodwin'in arı sokması nedeniyle solunumu yavaşlamıştı ve kalbi durmak üzereydi. John'un ailesi önce ilk yardım ekiplerine, sonra da Goodwin'in ailesine haber verdiler. Goodwin'in kızları ve torunları hemen olay yerine koştular. Onlar oraya vardıklarında Goodwin artık nefes almıyordu. Hemen kalp masajı yapmaya başladılar. Acil servis ekipleri olay yerine oldukça kısa sürede geldiler.
Ancak paramedikler etrafta hala arıların olduğunu belirterek Larry Goodwin'e ilk yardım uygulamak için mülkiyete girmekte isteksizdiler. Goodwin'in kızları ve torunu bilincini kaybettiği yerden adamı sürükleyerek güvenli bir yere taşımaya başladılar. Ama güçleri pek de buna yetmiyordu ve acil müdahale edilmesi gerekiyordu. Sonunda ambulans görevlileri harekete geçip Goodwin'i taşımak için ailenin yardımına koştular. Yaklaşık on beş dakika boyunca kalp masajı uyguladılar. Ancak onu tekrar hayata döndüremediler. Larry Goodwin ölmüştü. Üzerinde üç binden fazla arı sokması vardı ve vücudu morarmıştı. Goodwin'in ailesi ölümü sindirmekte zorlandı. Eşi olayın ardından Goodwin için harika bir adamdı. kırk beş yıldır evliydik ve o gerçekten harika bir insandı dedi. Bu ölüm şeklinin başlarına geleceğini hiç düşünmemişlerdi. Arı sokmalarıyla ilgili olarak kurbanların çoğu genellikle arı zehrine alerjisi olan insanlar olur. Arılar tarafından sokulan küçük bir insan grubu ise anafilaksi geliştirir ve bu da cilt reaksiyonları, solunum zorluğu, şişme gibi belirtiler gösterir. Larry Goodwin'in ölümü alerjik olmamasına rağmen saldırı aşırı derecede şiddetli ve fazlaydı. Arı sokmalarının belirtileri arasında dil ve boğazın şişmesi, zayıf nabız, bulantı, kusma, baş dönmesi, bayılma veya bilinç kaybı yer alır. Larry Goodwin'in vücudunu arıların çok fazla sokması ciddi bir tehdit oluşturmuştu. Bir kişinin ölmesi için kilogram başına on arı iğnesi ölümcül olduğu biliniyor. yetmiş kiloluk bir bireyin ölmesi için yaklaşık yedi yüz kez sokulması gerektiği anlamına gelmektedir. Uzmanlara göre Larry Goodwin'in vücudunda üç binden fazla arı sokması olduğu düşünülüyordu. Hayatta kalma şansı ise yoktu. Daha sonra arıları temizlemek için Alan Miller çağrıldı. Bulduğu şey son derece endişe vericiydi. Mülkün üzerinde kırk binden fazla arının yaşadığı yirmi iki kovan daha vardı. Miller durumun ciddiyetini ifade ederek ne kadar kötü olduklarına inanamazsınız dedi. Afrika bal arılarının ilk kez bin dokuz yüz doksanların başında Teksas'a girdiğine inanılıyor ve o zamandan beri en az on başka eyalete yayıldılar. Alan Miller'a göre ölüm arıları korkutucu derecede beceriklidirler. İnsanların eldivenlerinin, pantolonlarının ve botlarının içine girebilirler. İnsanların arı sürüsünden kaçmaları için şu önerilerde bulundu. Arı yuvalarına yaklaşmayın ve onları rahatsız etmeyin. Arıların kaya çatlaklarına, yerdeki deliklere veya ağaç oyuklarına girdiğini görürseniz bu bölgeden uzaklaşın. Çünkü onların bölgesindesiniz demektir.
Arı davranışlarına dikkat edin. Üzerinize uçan veya etrafınızda kümelenmeye başlayan arılar sizi uyarıyor olabilir. Asla arıları kovalamayın. Basitçe uzaklaşın. Yanlışlıkla bir yuvayı rahatsız ederseniz derhal bölgeden kaçın ve araç gibi kapalı bir sığınak bulun ve arılar sizi kovalamayı bırakana kadar uzaklaşın. Arılardan kaçmak için bir su kütlesine atlamayın. Çünkü sizi su yüzeyinde bekleyeceklerdir. Arıların suyun üstünde saatlerce bekledikleri bilinmektedir. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.